Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bu videomuzda Galatasaray hakkında son dakika bilgilerini hep birlikte inceleyeceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Galatasaray'da Fatih Terim'in yeni yardımcılarını duyurdular. Galatasaray'da büyük değişim rüzgarı esmeye devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda Sarı Kırmızılı ekip Futbol A takım medya koordinatörü Hande Sümertaş ile yollarını ayırmıştı. Yaşanan bu gelişmenin ardından istifaların süreci ve Fatih Terim'in yardımcıları Hasan Şaş ile Ümit Davala ile de yollarının ayrılacağı iddia edilmişti. Ancak Hasan Şaş sosyal medya hesabından paylaştığı "Bugünden itibaren çok sevdiğim Galatasaray'dan kendi isteğimle ayrılmış durumdayım. Bugüne kadar en kötü günlerimde bana destek veren taraftarımıza teşekkür ederim. Hoşçakalın" sözleriyle istifa ettiğini duyurdu. Hemen ardından Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan açıklamada ise kulübümüzde futbol A takım yardımcı antrenörlüğü görevi yapan Sayın Hasan Şaş görevinden ayrılmıştır. Kendisine bugüne kadar kulübümüze vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür eder ve bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz ifadelerine yer verildi. Yani şu demek oldu ki Fatih Terim de bu istifayı kabul etmiş oldu. İspanyol basınından As'ta yer alan ve Fotomaç'ın derlediği habere göre Fatih Terim'in yeni yardımcılarının iki bin on bir iki bin on iki sezonunun flash isimlerinden Johan Elmander ve Albert Riera olacağı dile getirildi. Futbol kariyerini bıraktıktan sonra antrenörlük kursuna giden Riera, Terim ile çalışmak istediğini önceden de duyurmuştu. Geçtiğimiz haftalarda yine AS'a konuşan İspanyol eski futbolcu, her şeyden önce Ümit Davala ve Hasan Şaş'a saygım var. Çok iyi insanlar ve harika profesyoneller. Futbolculuk döneminde de onlar teknik ekipte yer alıyordu. Bir gün Galatasaray'a döneceğimi biliyorum ancak ne zaman olur bilmiyorum ifadelerini kullanmıştı. Fatih Terim de Albert Riera ve Johan Elmander'e sıcak bakıyor. Çünkü iki oyuncunun teknik ve kapasite performansına çok güveniyor. Sizin fikriniz nedir? Albert Riera ve Johan Elmander'i Galatasaray'da tekrardan görmek ister misiniz? Flash iddia. Mandzukic Galatasaray yolunda. Galatasaray'da sezonun kalan bölümü için hazırlıklar başladı. Hedef yine şampiyonluk. Ancak bir yandan da geleceğe yönelik çalışmalar da yapılıyor. Son olarak Hırvat gazetesi Galatasaray'ın Mandzukic'e ilgisiyle ilgili olarak Türk kulüpleri eskisi kadar finansal olarak güçlü değiller. Ancak Mandzukic daha fazla spor güdüsüne bakıyor iddiasını ortaya atmıştı. otuz üç yaşındaki golcünün son derece rekabetçi bir kişi olduğunu, Katar'da kendisini boş salona şarkı söyleyen solist gibi hissettiğini söyledi. Türkiye'nin Hırvat oyuncuya yeniden dolu tribünler önünde şarkı söyleme şansını verebileceğini kaydetti. Cimbom'a hayır demeyeceği de belirtildi. Fatih Terim'in daha önce milli takımdayken Hırvatistan'dan bir oyuncu almak isteseydim o Mandzukic olurdu sözleri vardı.
Yani şu anda Mandzukic Galatasaray'a gelirse Fatih Terim'in pek hayır diyeceğini zannetmiyorum. Peki size de soralım. Mandzukić'i Galatasaray'da görmek ister misiniz? Fatih Terim'den flash talep. Galatasaray'da tüm personel ve yardımcı antrenörlere Nisan ile Mayıs maaşları ödenirken teknik direktör Fatih Terim'den ise önemli bir fedakarlık geldi. Sabahın haberine göre yönetime haber gönderen tecrübeli çalıştırıcı, futbolculara ödeme yapılmadığı dönemde ben de para almam. Onlara ne zaman ödeme olursa bana da o zaman yaparsınız dedi. Terim böylece iki aylık toplam altı yüz bin euro yani yaklaşık dört buçuk milyon T L alacağını öteledi. Bu arada tecrübeli teknik adam gelecek sezon için takım bütçesinin daha da düşürülmesi konusunda arayışlarını sürdüren yönetimle birlikte harekete geçecek. Tecrübeli hocanın yeni sezonda yerli ve genç isimler üzerinden durarak yönetimin elini rahatlatacağı kaydedildi. Zaten Fatih Terim bu sezon neredeyse her maç sonrasında artık futbolcunun geçmişine değil geleceğe yatırım yapacağız açıklamalarını yapmıştı. Büyük ihtimal öyle de olacak. Çünkü futbolda artık deniz bitti. Euro'nun bugünlerde çok fazla artmasından dolayı zaten fazla harcama yapamaz hiçbir kulüp. Sizin kesinlikle şu futbolcu alınırsa Galatasaray'a katkı sağlar, iyi para elde ederiz dediğiniz bir futbolcu var mı? Atalanta Marcao için kesenin ağzını açtı. İtalya Serie A takımlarından Atalanta, Marcao'nun menajeriyle temasa geçerek on iki milyon euroluk teklif yaptı. Ancak Galatasaray Marcao'dan on altı on yedi milyon euro civarı bir gelir bekliyor. Atalanta yirmi üç yaşındaki futbolcu için kesenin ağzını açtı. Genç savunmacının menajeriyle temasa geçen İtalyanlar Marcao'yu renklerine bağlamak istediklerini bildirdi. Oyuncu ve temsilcisi de bu durumu sarı kırmızılara iletti. Marcao kendisine yapılan cazip teklifi değerlendirmek isterken Galatasaray on iki milyon euroluk öneriyi şimdilik yeterli bulmadı. Sarı Kırmızılar Chavez'ten geçen sezon devre arasında dört milyon euroya kadrosuna kattığı genç stoper için on altı on yedi milyon euroluk bir bonservis belirledi. Bu rakamın verilmesi durumunda Marcao'nun Atalanta'ya transferine yeşil ışık yakılacağı belirtildi. Marcao için Sevilla ve Valencia gibi İspanyol ekiplerinin nabız yoklaması da yine bu konuda Galatasaray'ın elini güçlendiriyor. Galatasaray ile iki sene daha sözleşmesi bulunan Marcao yıllık sekiz yüz elli bin euro kazanıyor. Brezilyalı futbolcu özellikle ligin ikinci yarısında yükselen formuyla dikkat çekmişti. Atalanta'nın geçtiğimiz sezon içinde Marcao'ya bir özeni vardı. Hatta bu sezonun başlarında da Atalanta Marcao'ya teklif yapmış fakat Fatih Terim Avrupa'ya gideceğimiz için Marcao'yu satmamıştı. Geçen sezon yedi sekiz milyon euro civarında teklif yapan Atalanta bu sezon kesenin ağzını iyice açmış ve on iki milyon euro verebileceğini söylemiş. Bence de bu rakam düşük. Süper Lig'in en iyi stoperinden bahsediyoruz. Ayaklarını çok iyi kullanan birisi.
Luyindama ile de harika ikili durumda. Eğer Marcao satılırsa sizce ne kadara satılmalı? Galatasaray'da büyük şok. Galatasaray'ın fizik kondisyoneri, performans antrenörü Alberto Bartalli salgın süreciyle ilgili konuştu. Sözlerine şu ifadelerle başlayan Bartalli, şu anda İtalya'dayım. Türkiye'ye nasıl geri döneceğimi çözmem gerek. Uçuşlar durdurulduğu için bu kolay olmayacak. İki hafta öncesine kadar İstanbul'daydım. Her profesyonel takımda olduğu gibi oyunculara özel programlar hazırladık. Birkaç gündür sahada küçük gruplar çalışıyor. Bundan sonra sahada daha büyük takımlarla çalışmalara devam edilecek. Şu anda yaşanan ara normal değildi. Yaz aylarında tatil genelde otuz gün olur. Oyuncular iki aydır evde. Bu durum kritik durumları ortaya çıkarabilir sözlerini kullandı. T F F'nin yaptığı açıklamada Süper Lig Haziran'ın on ikisinde başlayacak ama şu anda uçuşlar durmuş durumda. Yani lig başladığında Bartalli Türkiye'ye dönmüş olmayacak. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye dev çalım. Bir sürpriz daha gerçekleşti. Salgın ve yaşanan sağlık sorunları nedeniyle Güney Amerika'ya dönme fikrinden vazgeçen Mario Isla'nın menajeri Arturo Jimenez, Şilili oyuncuyu Galatasaray'a önerdi. Fenerbahçe ile bu aşamada anlaşmaların çok olası görünmediğini kaydeden menajer Jimenez, bizzat sarı kırmızılı kulübe gönderdiği faksta görüşmelere başlamak için herhangi bir sorun olmadığını söyledi. Sözleşmesi bitecek olan Mariano'yu göndermeye hazırlanan Galatasaray'da böylece Isla defteri açıldı. Yönetim oyuncunun şartlarını öğrenmek için menajeri ve oyuncu ile temas kurdu. Adaylar arasına da Isla eklenirken Fatih Terim'in otuz bir yaşındaki sağ bek için nasıl bir karar vereceği önümüzdeki günlerde netleşecek. Ersun Yanal'ın talebiyle Fenerbahçe'nin Isla'ya yıllık bir nokta iki milyon euro teklif ettiği ifade edilmiş ancak Yanal'ın ayrılmasının etkisiyle görüşmelerin devamı gelmemişti. Geçtiğimiz günlerde Olympiakos ile anılan ve ülkesinden de teklifler aldığı belirtilen Isla'nın Türkiye'de kalmaya sıcak baktığı belirtiliyor. Galatasaray'da önümüzdeki sezon Mariano takımda olmayacak. Yazan haberde Isla'nın Galatasaray'la görüştüğü söyleniyor. Sizin fikriniz nedir? Isla'yı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Beşiktaş'tan Yuto Nagatomo bombası. Sol bek transfer için adaylarla görüşmeler yapan Beşiktaş'ın gündemine tanıdık bir isim geldi. Bu oyuncunun Galatasaray'a sözleşmesi sezon sonu bitecek olan Yuto Nagatomo olduğu bildirildi. Bildiğimiz gibi Yuto Nagatomo'nun şu anda lisansı askıda, yani maçlarda oynayamıyor. Bu sezon sözleşmesi bitecek bir diğer isim Nagatomo. Nagatomo'ya Beşiktaş talip olmuş ama ben Nagatomo'nun Beşiktaş'a gideceğini pek düşünmüyorum. O ülkesine veya İtalya'ya dönmek istiyor. Ondan sonra da futbolu bırakacağını açıkladı. Sizin düşünceniz ne olurdu? Nagatomo'nun Beşiktaş'a gideceğini düşünüyor musunuz?
Emre Kılınç için Getafe araya girdi. Galatasaray'la prensipte anlaştığı iddia edilen Emre Kılınç'a talip çıktı. Getafe'nin takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Cucurella'nın yerine Emre Kılınç'ın menajerine bir teklif gönderdiği öğrenildi. Madrid ekibinin yıllık dört yüz elli bin eurodan dört yıllık sözleşme, ayrıca dört yılda ödenmek üzere yıllık üç yüz elli bin eurodan toplamda bir nokta dört milyon euroluk imza parası teklif ettiği bildirildi. Getafe'nin Emre'ye gönderdiği sözleşmede ayrıca on milyon euro üzerinde bir satış gerçekleştirmesi durumunda alınacak bonservis bedelinin yüzde on beşi de teklif edildi. Mert Hakan Yandaş ile Emre Kılınç prensip anlaşmasına vardığı bildirilmişti. İkisi de Galatasaray'da oynamayı çok istiyor. Hatta geçtiğimiz günlerde Emre Kılınç Instagram'dan yaptığı canlı bir yayında daha önce Galatasaray'a transferim direkten dönmüştü. Galatasaray'a transfer olmak içimde hala bir ukde kaldı sözlerini kullanmıştı. Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç'ın sözleşmelerinin bu sene bitiyor olması tüm takımların iştahını kabartıyor. Umalım ki bu iki oyuncu da sezon sonunda Galatasaray'da olsun. Fatih Terim bu yıldızdan vazgeçemiyor. Salgın ile lige verilen arada yeni sezonun transfer çalışmalarını yürüten Galatasaray, bitmeyen sevdası Benjamin Tetteh için yeniden harekete geçiyor. Yeni Asır'da yer alan habere göre Radamel Falcao transfer öncesi ismi defalarca gündeme gelen Sparta Prag'ın başarılı golcüsü yeniden Sarı Kırmızıların listesine dahil edildi. Yıldız oyuncu bu sezon kulübüyle ligde altı, kupada bir gol kaydederken Trabzonspor ile oynanan iki Avrupa Ligi mücadelesinde de sahada yer almış ancak gol atamamıştı. yirmi iki yaşındaki futbolcunun kulübüyle olan sözleşmesi iki yıl daha devam ederken kiralık formülü masada duruyor. Fatih Terim Benjamin Tetteh'i çok ama çok istedi. Hem atletik hem de uzun boylu olması tam da Fatih Terim'in isteyeceği tarzda forvetti. Ama Sparta Prag'ın yaklaşık on milyon euro bonservis talep etmesi transferi tıkandıran hamleydi. Fatih Terim şu anda da Benjamin Tetteh'den vazgeçmiş değil. Falcao'nun gidişi gündemdeyken B planı her zaman hazırda tutuyor Fatih Terim. Sizin fikriniz nedir? Eğer Falcao giderse Benjamin Tetteh'i takımda görmek ister misiniz?